Şimdi ben sana pırlantalar alabilirim. Ben sana moment bir dakikadır öldürdüm. Ben Allah yedi ben evladıma oturun. Ben sana pırlantalar alabilirim. Yani bunları taş yapabilirim. Taş. Her şeyi alabilirim sana. Villalar, katlar, yatlar alabilirim.
Ufak atın da biraz civcivler yesin.
Yok ya.
Evet.
Yani sen şimdi bana mı diyorsun, şarkıya mı diyorsun?
Hem size hem şarkıya. Kim nasıl algılıyorsa. Elini sallasa ellisi gelirmiş. Elini sallasa ellisi gelirmiş. Kolay kolay kimseyi beğenmezmiş. Kolay kolay kimseyi beğenmezmiş. Bir kat bir yat araba villa verirmiş. Bir kat bir yat araba villa verirmiş. Ufak atta biraz civcivler yesin. Yürü canım yürü anca gidersin. Ufak atta biraz civcivler yesin. Yürü anam yürü anca gidersin. Dünya güzelinden daha güzelmiş. Dünya güzelinden daha güzelmiş. Bir bakışta insanı Leyla edermiş. Bir bakışta insanı Leyla edermiş. Eşi bulunmazmış o çok özelmiş. Eşi bulunmazmış o çok özelmiş. Ufak atta biraz civcivler yesin. Yürü canım yürü anca gidersin. Ufak atta biraz civcivler yesin. Yürü anam yürü anca gidersin.
Ufak hatta biraz civcivler yesin. Yürü canım yürü anca gidersin.
Bütün kızlar ona sevda çekermiş. Bütün kızlar ona sevda çekermiş. Hiçbirine kendini göstermezmiş. Hiçbirine kendini göstermezmiş. Padişahmış bir kalemde silermiş. Padişahmış bir kalemde silermiş. E, ufak hatta biraz civcivler yesin. Yürü canım yürü anca gidersin. Ufak hatta biraz civcivler yesin. Yürü anam yürü anca gidersin.
Ufak hatta biraz civcivler yesin. Yürü canım yürü anca gidersin.
Ufak hatta biraz civcivler yesin. Yürü anam yürü anca gidersin.
Ufak hatta biraz civcivler yesin. Yürü canım yürü anca gidersin.